Yenibağlar halkım, hepiniz hoş geldiniz diyorum. Ve e, bu bayanlara özel bu açılan spor tesisi için Erkan Aydın'a çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanımıza. Tekrardan hayırlı olsun hepimize.
Sayın Muhtarımıza teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere yereldeki güvenin adresi Osman Gazi Belediye Başkanımız Sayın Erkan Aydın'ı davet ediyoruz.
Çok değerli vekilim, ilçe başkanımız, belediye meclis üyelerimiz, il başkan vekilimiz, büyükşehir başkan vekilimiz ve değerli muhtarımız, Gençlik Kolu başkanımız ve değerli Yenibağlar halkı. Öncelikle yeni tesisimiz hepimize hayırlı uğurlu olsun. Malumunuz artık obezite ciddi bir sağlık sorunu ve bütün hastalıkların da başında geliyor. Yani kilo. Dolayısıyla hem kadınların aktif olarak burada spor yapma imkanı bulması açısından hem de sağlıklı yaşam açısından önemli diye düşünüyoruz. Ertuğrul Gazi Spor Merkezi, Demirtaş Spor Merkezi, Emek'teki Yakup Aktaş Spor Merkezi'nin ardından sadece kadınlara özel Yaşam ve Spor Merkezi'nde Yeni Bağlar'da hayata geçiriyoruz. Burada Yeni Bağlar, Hamitler, Yunuseli, hatta Bağlarbaşı halkımız da buradan yararlanabilecek. O yüzden önemli bir nokta, kesişim noktası, kavşak noktası, herkesin burada sağlıklı yaşam için bir adım atmasını önemsiyoruz. Bugün ayrıca tarihte bizim için iki önemli olayın olduğu çok önemli bir gün. Birincisi yüz iki yıl önce sabah dört buçukta belki de dünyanın gördüğü en büyük ve en zor zaferlerden biri olan Büyük Taarruz'un başladığı gün bize bağımsızlığımızı, özgürlüğümüzü ve geleceğe güvenli bir şekilde bakmamızı sağlayan Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları, aziz şehitlerimizi bir kez daha saygı ve rahmetle anıyorum. Yine bin yetmiş birde yirmi altı Ağustos'ta Anadolu'nun kapısını Türklere açan Malazgirt Zaferi'nin de yıl dönümü, onu da bir kez daha hem kutluyor hem de saygı ve rahmetle anıyoruz. Her ikisi de bizim, her ikisi de bizim tarihimiz açısından çok önemli. Biz bugün bu, burada özgür bir şekilde bu açılışları yapabiliyorsak, ezanlarımız okunuyorsa, burada bayrağımız dalgalanıyorsa bu büyük İnsanlar, büyük komutanlar ve büyük önderler sayesinde onları ilelebet anmaya devam edeceğiz. Hava sıcak, çok fazla uzatmak istemiyorum. Tekrardan burada emeği geçen bütün belediye çalışanlarımıza, katkısı olan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Sayın Osman Gazi Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi Bursa Milletvekilimiz Sayın Orhan Sarıbal'ı kürsüye davet ediyoruz.
Teşekkür ederim. Kıymetli Belediye Başkanım Erkan Aydın, benim aynı zamanda sekiz buçuk yıl mıydı Erkan'cığım? sekiz yıldan fazla birlikte Bursa Milletvekilliği sürecini yönettik. Kıymetli ilçe başkanım, belediye başkan e, ne olarak geldiniz? Temsilci olarak geldiniz ama aynı zamanda meclis üyemiz, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, e, Erkan Bey'in kıymetli eşi, kıymetli muhtarım, kıymetli belediye başkan yardımcım, aynı zamanda hepsi çalışma arkadaşlarım değerli dostlar, değerli basın emekçileri e, ve değerli Yenibağlar Mahallesi'nin ve Osman Gazi'nin kıymetli halkı, kıymetli dostlarım. Hepinizi bu sıcak günde ama Anadolu'nun güzelliğiyle selamlıyorum. Açılışımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kadın ne kadar özgürleşirse, kadın ne kadar ekonomik bağımsızlığını kazanırsa, kadın çalışma hayatında ve yaşam hayatında ne kadar güçlenirse bir ülkenin ya da ülkemizin geleceğinin o kadar daha güvenli olacağını görmek zorundayız. O nedenle, o nedenle kıymetli belediye başkanlarımızın kadına, gençlere ve çocuklara, elbette halkımızın tümüne, özelde yapıp yaptıkları her şey başka bir anlam ve başka bir önem taşımaktadır. Yıllarca çocukların, gençlerin ve kadınların belirli bir sarmal içerisinde tutularak sadece iktidarın başörtüsü üzerinden, inanç üzerinden siyaset yaptığı bir me- mekanizmaya, bir alana dönüştü. Ne yazık ki politize edildi ve oradan oy devşirildi. Oysa onların yoksullukları, ev kadınlarının yaşadığı ekonomik sorunlar, çocuklarının yaşadığı işsizlik meselesi, toplamda bu ülkenin bütün meseleleri göz ardı edilerek bugün dahi, bugün dahi domates sorununu, patlıcan sorununu, mutfak sorununu, tarım sorununu konuşması gereken bakanın kadınlar üzerinden ve yaşam biçimleri üzerinden ve giyimleri üzerinden politika üretmesi aslında tam da verdiğimiz örneğin karşılığıdır. Dolayısıyla bugün burada Yeni Bağlar'da, yeni oluşan bu mahallede böyle bir hizmeti kadına dair, kadının spor yapmasına dair, daha güçlü olmasına dair, başka alanlar yaratarak onların topluma karışmasını sağlayan kıymetli başkanıma teşekkür ediyorum. Kadınların özgürleşmesi, daha sağlıklı yaşaması ve hayatın içerisinde daha ciddi tutunmasına dair bu projeyi ortaya koyan belediye çalışanlarına, belediye başkanıma ve siz değerli halkıma yararlar getirmesini diliyorum. Hayırlı olsun, saygılar sunuyorum.
Sayın Vekilimize de teşekkür ediyoruz. Sayın Vekilimiz eşliğinde Sayın Osman Gazi Belediye Başkanımızı, Sayın Cumhuriyet Halk Partisi il ve ilçe başkanlarımızı, Sayın Başkan Yardımcılarımızı açılışımızı gerçekleştirmek üzere kurdele kesimine davet ediyoruz. Belediyemiz tarafından ilçemize kazandırılan Yenibağlar Kadın Spor ve Yaşam Merkezi hayırlı uğurlu olsun.